Merhaba, ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında tavuk kanat yapacağız. Hadi şimdi gelin yapımına geçelim. 1 kilogram tavuk kanadım var. Bunun içine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber. Siz pul biber de ekleyebilirsiniz. Benim o anda olmadığı için eklemedim. 1 tatlı kaşığı kekik. İnanılmaz güzel yakışıyor. 1 çay kaşığı karabiber. Burada sadece tuz ve karabiber birer çay kaşığı. Diğerlerinin hepsi 1 tatlı kaşığı. Sarımsak tozu ekleyeceğim. Varsa soğan tozu da ekleyebilirsiniz. Veya sarımsak yerine 1 ya da 2 diş rende sarımsak veya ezerek de sarımsak ekleyebilirsiniz. Çeyrek limon suyum var. Ve 2 yemek kaşığı tereyağım var. Bunu erittim. Oda sıcaklığına getirdim. Bu tarifteki püf nokta limon ve tereyağı. Bu tarifi denedikten sonra başka hiçbir tavuk kanadı beğenmeyeceksiniz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime tavuk kanatları diziyorum. Bu baget gibi olan kısımlarını kenarlara alıyorum ki kanat kısımları biraz daha ince olduğu için yanmasınlar. Fırınımı 220 derecede önceden ısıtıyorum. Yapması çok kolay, lezzeti de inanılmaz bir tarif. Tabağımda kalan o donmuş tereyağlar olabiliyor ya, tavuğunuz biraz soğuksa, o baharatlı tereyağlı kalan kısım şeyleri de, yağları da tavukların üzerine ekliyorum. Ve fırınımıza koyuyoruz. 20 dakika pişireceğiz. 20 dakika sonra da çıkarıyoruz tepsimizi. Diğer taraflarını çeviriyoruz kanatların. Bir 10 dakikada öyle pişireceğiz. Zaten nar gibi kızarıyorlar gördüğünüz gibi. Ve sonra servise hazır hale gelecek. Çocukların bayıldığı bir tarif. Siz de eminim çok seveceksiniz. Ve bu tarifi yaptığınızda püf noktasını kesinlikle soracaklar, iddia ediyorum. Şimdi tekrar fırına alıyoruz. Dediğim gibi o 10 dakikalık pişirme süresini bekleyeceğiz. Ve tavuklarımız hazır. Ben bir yağlı kağıt üzerine servis tabağımı alıyorum.
Biraz ılıdıktan sonra tadına bakabilirsiniz. Yanında yoğurtlu, böyle mayonezli, dereotlu veya maydanozlu bir karışım yapabilirsiniz. Yoğurtla da çok güzel gidiyor. Eğer denerseniz benimle paylaşmayı Instagram'da unutmazsanız sevinirim. Instagram'da beni Bonappetittr olarak bulabilirsiniz. YouTube kanalımın büyümesi için eğer tariflerimi beğeniyorsanız abone olmayı, o zil işareti olan bildirimi açmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.